Gönüllülük esasına dayanarak konuşacağız. Görüntü olmasa da bazı şanslı arkadaşlarımıza rast gelebilir. Öncelikle bu konuda anlaşalım sizlerle. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bir arada bulunduğu ve birbirinden etkilendiği alanlar diyebiliriz, değil mi? Sonuçta bulunduğumuz sınıf, çevreye zarar vermesi konusunda insanlar kadar sorumluluğu yok aslında. Bu bizlerden başlıyor. Biz yapraklarını döküyor ve döngü bu şekilde devam ediyor. Ve büyürken, yetişirken, meyve verirken yanındaki bir ağaca zarar
Buradaki kanda plastik taneciklerine rastlandı. Şimdi bu plastik sizce insan vücuduna nasıl girmiş olabilir? Bununla ilgili soru cevap yapmak istiyorum sizle.
Müdürlüğü olarak çevre mühendisi arkadaşların bilimsel anlatımından sonra ben sadece inşallah hep bireyin bu geri dönüşüm, temiz bir çevre, temiz bir şehir ve hepsinden de önemlisi şu an bugün Sayın Başkanımızın da imzaladığı geri dönüşüm toplamayla ilgili kurumumuza yaşadığınız ilçenin belediyesinin 1 trilyon 170 milyar gibi bir rakamın da getirisi olup, katkısı olup bu paranın da sizlere diğer kalemler açısından hizmet olarak dönüşeceği. Yani bu da nedir algısı olmasın. Yaşadığınız çevrede, ailede inşallah bu sürdürülebilir açısından çok güzel sonuçlar alacağımıza inanıyoruz. Okulumuz olarak ben gerçekten hocalarımızın bu konuyu bize getirdiğinde biz gerçekten çok mutlu olduk. Çünkü eğitim her şeyin başı. Öğretmenlerimiz elini koymuş, biz gövdemizi koyacağız tabiri caizse. İnşallah çok iyi bir çalışmayla, ilk defa lise düzeyinde bir okulla içerisinde, projenin içerisinde oldu. Bu da bizi ayrı mutlu etti. Mühendis arkadaşların da anlattığı gibi çok güzel konulara değindi. Yani istek mi, ihtiyaç mı dan tut da gerçekten anlaşılabilir şekilde biz müdürlüğümüz adına, belediyemiz adına çok teşekkür ediyoruz. İnşallah süreç içerisinde, eğitim öğretim içerisinde sık sık bir araya geliriz. Şimdi sanırım herhalde saha çalışmamız olacak. Hepinize teşekkür ediyorum.
Selda Yüksek, Adile Onbaşı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeniyim. Ben ilk önce okulumda öğrencilerimle başlattığım beden eğitimi derslerinde bir tarım, ekolojik yaşam adı altında çevreyi düzenleme okulumuzdan başladık. Daha sonra belediyeye dileklerimizi, taleplerimizi iletip böyle bir farkındalık yaratmak istedik ve şu an buradayız, Tarsus Barajı'ndayız ve sürdürülebilir bir yaşam için toplumun daha çok yaptığımız işin yaygınlaşması amacıyla öğrencilerimizle ve gönüllü öğretmenlerimizle buradayız. Bize katkısı olan Tarsus Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Seyhan Bey başta olmak üzere diğer ekip arkadaşlarına da teşekkür ediyoruz.
Ben Adile Onbaşı, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Çocuk Gelişimi ve Eğitimi Öğretmeni Zekiye Bal. Projemizin çıkış amacı aslında çevre ve su kirliliği. Bu bağlamda öğrencilerimize ne kazandırabiliriz, ne yaptırabilirizle yola çıktık. Bununla ilgili olarak önce okulumuz bünyesinde işe başladık. Daha sonra da en yakın alanımızda kirli olan çevrelerden yola çıkarak öğrencilerimize bu bilinci kazandırmak için aslında buradayız. Yapılan tüm çalışmalarımızda bize destek olan Tarsus Belediyesi başta olmak üzere gerekli tedariği bize sağladığı için hem okulumuz içinde hem de dış platformda yapılan destekler için biz çok teşekkür ediyoruz. Gönüllü öğretmen arkadaşlarım, idarecilerim ve bu konuda bize destek olan herkes iyi ki yanımızdalar. Teşekkür ediyoruz.
Tarsus Adile Onbaşı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak Avrupa Mesleki Gelişim Haftası ve Yeşil Mutabakat etkinliklerine okulumuzda başlamış bulunuyoruz. İlk etkinliğimizi Tarsus Barajı'nda gerçekleştirdik. Öğrencilerimizle bir geri dönüşüm etkinliği yaparak sıfır atık ve geri dönüşüme katkı sağlamak için Destek vermek istiyoruz.
Belediyemiz olarak başlatmış olduğumuz sıfır atık projesi kapsamında bugün Adile Onbaşı Meslek Lisesi'nde öğrenci kardeşlerimizle bir araya geldik. İlçemiz genelinde devam eden sıfır atık projesinde geri dönüşüm bilincine ve çevrenin önemini arkadaşlarımıza anlataraktan gelecek nesillere daha temiz, daha yaşanılabilir bir çevre sunmak adına belediye olaraktan bütün personellerimize, müdürlüklerimize beraber çalışmalarımız devam etmektedir.